Hayır.
Süleyman Aleyhisselam uçuyorsa onu Allah uçuruyordu. Kendi uçmuyordu.
Hayır, hayır, hayır. Öyle değil.
Ona mucize diyoruz zaten biz.
Öyle değil. O mucize değil ama.
Mucizeyi yapan Allah'tır. Yoksa biraz önce verdiğiniz gibi.
O mucize değil.
Yani benim buna tabii inanmam mümkün değil.
Tabii o ayrı bir sorun.
Yani hiçbir şekilde yani.
İnanıp inanmamak da yani insanın, bugünkü insanın her yaptığını ilk insanda yapıyordu demek bu gelişimi görmemek olur.
Tekamüle karşı çıkmak.
Ben yalnız cevap verebilir miyim?
Evet.
Ama tabii
Bak ya bir
Buyurun.
cevap verin ama
Evet.
de biz bir de ben söyleyeyim ben şimdi size. Şimdi tabii bu aa, yok, ayrı ayrı cevap verelim.
birlikte cevap verin. Tamam.
Çünkü bakışlar farklı. Ben meseleyi Kur'an-ı Kerim'e göre anlatacağım. Allahü Teala Adem Aleyhisselam yarattıktan sonra ona tüm isimleri öğrettiğini, yazıyı da öğrettiğini söylüyor. Sonra Nuh Aleyhisselam zamanında da insanların yedi kat gökle ilgili çok detaylı bilgilere sahip olduğunu Kur'an'dan öğreniyoruz. Biz şu anda birinci kat gökle ilgili ancak bir, bir takım bilgiler biliyoruz. Diğer, diğerlerine işte kara delikler falan diyoruz falan, bilmiyoruz detayını. Celal Bey e, gerçekleri görür, inanır ya da yanlış olduğunu görür, inançsızlığına devam eder.
Ya hocam inanmayanlar da olsun, ne yapacağız?
Hayır hayır, inanmayanlar, hayır, inan, zaten inanç serbest bir olaydır,
<laughs> Yani zorla inandırmak bizim vazifemiz değil. Yani
Ben bu soruya cevap
mecburiyet değil.
Türkiye'de böyle bir anlayış var.
Ama şu var, şu var yani kendisini,
Bütün ilahiyatçılar diyor ki adam ben inanmıyorum diyor.
Sonra konuşalım.
Ya sen inanıyorsun. Ya bırak inanmasınlar hocam yani.
yok yok bak şimdi bir kere, yok yok yani bak şimdi bir kere Allah Allah'ı var kabul etmek inanmak değildir.
İnanmayan da inanmasın. Ne yapalım?
Onu da bilmemiz lazım.
Tamam, o ayrı tabii.
Yani insanlar hepsi Allah'ın varlığını kabul eder. Siz bakmayın Celal Bey de arkadaşımız. Ama Müslümanlık Allah'ı var kabul etmek değil.
Tabii.